Selam arkadaşlar. Sezerler Hayvancılık ve Tarım T V kanalına hoş geldiniz. Bugün domateslerimizin dördüncü suyu. Hem sulama yapıyoruz, aynı zamanda gübreleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tarlamızın başında su var. Buradan pompa vasıtasıyla suyu tarlaya aktarıyoruz. Şırlama sulama sistemiyle. Tarlamız dört dekar. Gördüğünüz gibi şu an alıcıdan şu boru suyun tanka girdiği taraf. Şu da direkt tarlaya, yani dağıtıma giden hat. Şu vanayı kırk derece veya otuz derece açıyla kapattığımız zaman burada biraz baskı yapıyor. Burada baskı yaptığı zaman şu hortum baskıdan dolayı buraya suyu aktarıyor. Tankın içine. Tankın içindeki gübreyi de karıştırıyor. Karışan gübre de bu hortumdan hatta gidiyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an domateslerimize gidiyor. Domateslerimiz çiçekte. Artık bazıları meyveye de dönüyor. Yalnız domateslerimizde sinek var. Gördüğünüz gibi onlara ilaç yapılacak. Ot ilacı yapmıştık. Otlar bayağı kurudu. Hem ince hem kalın yaprak için. Gördüğünüz gibi bazı değişik otlar kurumamış bazı yerlerde. Onlara tekrar ilaçlama yapılacak. Yani bu şekilde dört dekarlık bir tarlamız. Domates ekili. Burada da iki sıra kapya. Kapya biberimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada boş kalmıştı. Patates ektim. Ot ilacı yapmadık. Şırlama sulama olduğu için çok aralar otlanmış. Onlara da hem ara çapa hem ot ilacı yapılacak ileriki dönemlerde.
Şu an için gelişimler güzel gidiyor. Domateslerimizi salçalık olarak ektik. Oturak domates. Yani yürek domates dediğimiz domates bunlar. Allah nasip ederse bu sene salça yapıp o şekilde salça olarak pazarlamayı düşünüyoruz. İlerleyen dönemlerde size salça yapılan videoları da paylaşacağım. Domatesler bu şekilde. Bazı domateslerimizde erken güneş yanıklığı oldu. Onları da gübrelemeyle kuvvetlendirerek iyileştirmeyi düşünüyoruz. Şu an altı çeşit gübre verdim. Ne vermiş olduğumu soracak olursanız merak edenler için söylüyorum. Dekar başı ee, üç kilogram üre girdim. Ee, M A P girdim. Dekar başı iki buçuk kilo M A P girdik. üç on sekiz dediğimiz dengeli gübre var. Tabana biz gübreyi tam randımanlı tabana veremediğimiz için tamamlayıcı olarak üç on sekiz gübresini kullandık. Ondan da dekar başı üçer kilo girdik. Potasyum nitrat girdik. üçer kilo dekar başı. Ondan sonra mikro element karışımımız var. Bor içerikli çinko, mangan içeren. Biraz ona girdik. iki kilo kadar girdim daha doğrusu. Kilogramını da söyleyeyim. Bir de dekar başı iki kilogram kalsiyum. Kalsiyum giriş yaptık arkadaşlar. Bakın mesela bu domates güneş yanıklığı olmuş. Düzelir düzelmez bilmiyorum ama hani ara ara bu şekilde olanlar var. Bakın mesela bunun da yaprağı başlamış. Biraz da sulamayı ben bir iki gün geri geciktirdim. Bitkiyi biraz bilerek strese sokmak istedim. Yani strese girsin ki biraz döküm yapsın diye. Meyve dökümü yapsın diye. Bakın burada meyveler domatese dönmeye başladı. Buradan bir döküm yapmış. Tabi bunları da bir hafta önce budamıştık. Şu alt koltuk alınmamış. Bakın şu koltuk alınacak. Şu şekil koltukları alıyoruz. Şu tepeden bir daha meyve dökmüş.
Mesela bunu budarken şu yan dalın arasında çıkan koltukları alıyoruz. Şu alt dal da alınması lazım. Gördüğünüz gibi bunlar koparılacak. Şurada var bir koltuk. Onu koparıyoruz. Yani biz ne kadar koparsak da tekrar çıkıyor arkadaşlar. Bir de şu alt dalı alacağım. Ne kadar budasak da tekrar çıkarıyor yani. Bakın buralardan tekrar çıkarmış gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Koltuk. Şu aradan çıkan koltuk arkadaşlar. Şu. Şunu almamız gerekiyor. Şöyle koparacağız. Bir de bakın şu dal da var. Onu da alıyoruz.
Yani bunu esasen her gün bu bahçenin içinde olmak lazım. Her gün ilgilenmek lazım yani. Bu domates işi kolay bir iş değil. Ama bizim sadece işimiz domates olmadığı için her gün içine giremiyoruz maalesef. Bu sene benim de yedi çeşit ürünüm var. Arpa, buğday, soğan, patates, domatesimiz burada. Ondan sonra yoncamız var. Tanelik mısırımız var. Yani bütün bunlara hep ilgi istiyor. Hep sulak yapılan ürünler. O yüzden bir hayli yoruluyoruz yani. Ama üstesinden gelmeyi de biliyoruz yani. Yarın da mısırlara su vereceğiz. Onun da videosunu çekip atacağım size. Bugün domatesde gübreleme ve sulama olarak başlık atacağız bu videomuza. Soru sormak isteyen arkadaşlar, bilgi almak isteyen arkadaşlar yorumlarda belirtebilir. Profilimde numaramı da belirtmiştim açıklama kısmında. Dilerseniz numaramdan da ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar yardımcı olmaya çalışırız yani. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.